Kanalıma hoş geldiniz. Ben Şebnem. Bugün öğrenciler için beslenme çantası hazırlıyorum. Öncelikle bir su bardağı kadar ince kısırlık bulguru tencereme aldım ve biraz da tuz ilave ediyorum. Şöyle bir harmanladıktan sonra üstüne çıkacak kadar kaynar su ilave ediyorum. Çok fazla su ilave etmeyin, yoksa bulgurumuz lapa olur. Ve biraz karıştırdıktan sonra tencerenin ağzını kapatacağım ve bulgurlar şişene kadar bekleyeceğim. Ve gördüğünüz gibi bulgurlarımız güzelce şişti, suyunu da çekti. Yaklaşık beş altı dakika kadar sürdü. Şimdilik birazcık şöyle bir karıştıracağım ve soğuması için birazcık bekleteceğim. Ve salatam için bir adet marul yaprağı yıkamıştım. Onu da incecik kıyıyorum bu şekilde. Birkaç dal da maydanozum var. Onlar da çok körpe olduğu için hiç kesmeyeceğim. Bu şekilde saplarından ayırarak kullanacağım. Bulgurum da yeterince soğudu. Hemen tabağıma aldım ve yeşilliklerimi ekleyip karıştıracağım. Bir adet limonu sıktım ve bu şekilde tabağıma aldım. İçine iki tatlı kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyorum ve bir çay kaşığı kadar da tatlı kırmızı toz biber ilave edeceğim. Okulda yeneceği için çok fazla baharat ve acı kullanmayacağım ama seviyorsanız kullanabilirsiniz.
Ve biraz da göz kararı nar ekşisi ekliyorum. Ve salatamızı karıştırdım. Tadı da gayet güzel oldu. Ve bir adet domatesi incecik dilimler halinde doğrayacağım. Ve bir adet salatalığı elimdeki soyacak yardımıyla bu şekilde şeritler halinde keseceğim. İsterseniz dilimler halinde de doğrayabilirsiniz. Ve hemen beslenme kabımı tezgahıma alacağım ve bu şekilde bir termoslu beslenme kabı kullanıyorum ki bulgur salatamızın tazeliğini okula götüreceğimiz için uzun süre koruyabilsin. Ve domateslerimi de bu şekilde dizdim. Salatalıklardan da küçük rulolar yapıp üstüne ekleyeceğim. Bir takipçim benden içinde ekmek olmayan bir beslenme menüsü istemişti. Bu da ona gelsin diyelim. İçinde ekmek yok sonuçta, sadece bulgur var. O da çok sağlıklı ve doyurucu. Umarım beğenir.
Ve bir adet üçgen peynirim var. Onu da bu şekilde kabıma ekliyorum. Eğer yeterli gelmezse iki tane de ekleyebilirsiniz. Ve bir adet dilim kaşar peynirini de peynir kesme aparatımla bu şekilde kesiyorum. Ve bir dal kadar da taze maydanoz dalı ekledim ve bu şekilde beslenme kabımıza hazırladım. Umarım bu beslenme kabını beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.